Evet sevgili Super T V izleyicileri, aynı zamanda Süper F M, yüz bir F M ve Turhal F M'den de, Rota F M'den de yayın yapıyoruz aynı zamanda. Ee, sevgili Super T V grup diye geçiyoruz. Evet, bugün e, seçimler başladı biliyorsunuz. otuz bir Mart'ta yerel seçimleri tamamlayacağız Allah nasip ederse. Cumhuriyet Halk Partisi Turhal Belediye Başkan adayımız Erdem Ural Bey ile beraberiz. Ee, Sayın Erdem Ural, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Süleyman Bey.
Öncelikle sizi tanımak isteriz.
Teşekkür ederim. Ee, Bize bu fırsatı verdiğiniz için e, şahsım ve Cumhuriyet Halk Partisi adına size teşekkür ederim. Süleyman Bey, ben Turhal'ın öz evladıyım. bin dokuz yüz seksen bir yılında Turhal'da doğdum. İlköğretimden sonra Turhal Anadolu Lisesi'nde okudum. iki bin dört yılında Çankaya Üniversitesi İngilizce İşletme Fakültesini bitirdim. Daha sonra Turhal'a dönerek aile şirketimizin yönetimine geçtim. Turhal'da çeşitli S T K'larda görev yaptım. İki çocuğum var ve tabii ki evliyim. Tur, teşekkür ederim.
Evet. Sayın Başkanım, e, adaylık sürecinde e, bir ara aday değildiniz.
Evet.
E, iki tane adayı vardı Cumhuriyet Halk Partisi'nin. E, sonradan yola çıkmaya nasıl karar verdiniz?
Şöyle, öncelikle Turhal'ı çok seviyorum. Doğup büyüdüğüm, sokaklarında oynadığım, okullarında eğitim aldığım, derin dostluklar ve arkadaşlıklarını biriktirdiğim, hayatımı ve düşünce dünyamı şekillendiren bu şehre bir borcum olduğu fikri hep vardı. Ee, şu anda yanımda olan ve olmayan ve bu fikirleri paylaşıyorduk birçok dostumla. Bu süreçte gene Cumhuriyet Halk Partisi'nden yol arkadaşlığı yaptığımız tüm kesimlerden aday olmamız noktasında yoğun şekilde istekler geldi. Ee, bence bu tip görevler insanlara toplum tarafından verilmeli. İlla ben olacağım diye değil. Toplum tarafından mutabık kalınan isimleri bu tarz görevlere getirilmesi gerektiği kanaatindeyim. Bu cihetle Turhal için yola çıktık. Bismillah dedik. Ee, bu şekilde gelişti.
Evet. Peki Sayın Ural, Turhal halkı sizi neden tercih etmek zorunda? Ya da tercihte.
Öncelikle zorunda değil.
<laughs>
Ee, bu tercih.
Evet.
Ee, Türkiye Cumhuriyeti'nin yüz birinci yılında yine Cumhuriyet'le beraber gelen demokratik haklardan kaynaklı insanların bir tercihi var. Biz bu tevazuya talibiz. Ee, vatandaşlar neden Erdem Ural'ı tercih etmeli? Çünkü ben Turhal'da yaşıyorum. Ee, Turhal'ın fiziki sorunlarını, e, ekonomik sorunlarını, sosyokültürel sorunlarını çok iyi bildiğim kanaatindeyim. Bunların nasıl çözüme kavuşturulacağı konusunda da ben ve arkadaşlarım uygulanabilir ve fikir ve projeleri var. Belediyecilik bir sistem işidir. İş hayatında da çok farkı yoktur bence. Ee, aynı zamanda ailemden aldığım terbiye ve düsturla oluşturmuş olduğum hakka riayet eden ve işi ehline teslim eden mazbut bir yaşam tarzımız var. Ee, bunu takdir eden tüm hemşerilerimin e, tercihlerini bizden yana kullanacağını düşünüyorum. Ee, bu sebeple.
Evet. Peki seçimleri kazandınız.
Evet.
Ee, nasıl bir belediye başkanı olacaksınız? Ee, bununla ilgili bir öngörünüz var mı?
Şöyle ki, e, emek ve alın terinin kıymetini bilen bir yapımız var. Belediyede de şu anda Turhal'a hizmet eden en üst kademeden en alt kademeye kadar e, altı yüzün üstünde insan bulunuyor. E, bu arkadaşlarımın hiçbir endişesi olmasın. Bizim kadrolaşmak ya da e, kimsenin işiyle oynamak gibi bir derdimiz yok. Hedefimiz hep beraber Turhal'a nasıl hizmet ederiz? Turhal halkına bu hizmeti en kaliteli nasıl götürürüz? E, bu anlamda çalışmak istiyoruz. Bununla beraber sosyal bir hizmet anlayışımız olacak. Ee, örneğin yapılan yardımların kimsenin başına kalkınmadığı, bunu bir tehdit unsuru olarak görülmediği, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in de buyurduğu gibi sağ elin verdiğini sol el görmeyecekler. Ee, bu şekilde bir yaklaşımımız olacak. Aynı zamanda muhtarlarımız, sendikalarımız, sivil toplum kuruluşlarımız, kısacası tüm halkımızın katılımıyla ortak akılla yürütülen bir belediyecilik anlayışını hedefliyoruz. Ee, Turhal'da birçok insanda şahsımın telefonu var.
Evet.
Yani bana ulaşmak zor değil. Ee, bir belediye başkanının kapısında herkese açık olması kanaatindeyim. Ee, insanlar da bunu istiyor zaten. Her topluma, herkese eşit mesafede olunması konusunda bir ortak fikir var. Ee, belediyenin tüm yönetiminin, meclisinin, birim müdürlerinin ve amirlerinin de vatandaşlarının sorunlarına en iyi şekilde çözmek için yedi yirmi dört hizmet e, götüreceğini, götürmesini hedefliyorum.
Evet.
E, tabii şeffaf bir yönetim de çok önemli. E, ihalelerin kapalı kapılar arkasında değil de internetten artık günümüz teknolojisinde canlı yayında yayınlanacağı, her mahalleye eşit hizmet götürüleceği, halka hizmet hakka hizmettir düsturunun dikkatimizde sürekli olacağı, katılımcı, eşitçi, eşitlikçi ve çoğunlukçu bir belediye anlayışı olacağını gururla söz veriyorum buradan sizin vasıtanızla.
Evet.
Peki Sayın Ural, Turhal'ın en önemli sorunu sizce nedir? Dışarıdan baktığınızda.
Ee, hem dışındayız hem içindeyiz aslında Süleyman Bey.
Evet.
Turhal otuz bir mahalle elli bir köyden oluşan yaklaşık yetmiş sekiz bin insanımızın yaşadığı bir nüfusa sahip. Bu nüfusun yüzde yirmi üçü genç, yüzde yetmiş yedisi orta ve ileri yaşta. Ee, çoğunlukla çok uzun yıllardır Turhal'da yaşamakla beraber çeşitli kökenlerden, etnik yapıdan ve mezheplerden oluşan kozmopolit bir yapısı var. Dışarıdan bakıldığında bu bir handikap gibi görülse de aslında bir zenginlik bana kalırsa. Şimdiye kadar birlikte yaşama kültürünü e, edinmiş e, insanların bir arada yaşama, yaşadığı bir şehir. Nüfusun orta ve ileri yaşta olması bir emekliler şehri havası veriyor. Ee, tabii gelecek kaygısından dolayı gençleri de burada tutamıyoruz. Ama bunun sonucu olarak da şehirde bir durgunluk havası oluşuyor. Mücadelemiz bu durgunluk havası ve genç göçünü bertaraf etmek için olacaktır. Önceliğimiz budur.
Evet. Peki bu söyledikleriniz çok güzel. Bunları başarmak için neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Evet. İlk olarak Turhal'ı kadın ve genç dostu bir şehir yapmak istiyoruz. Aynı zamanda göç veren değil, göç alan bir Turhal hayalimiz var. Şehrimizin beslendiği, geçmişten gelen ana kaynağımız, daha önce de söyledim, toprak. Toprak ile dost olup, ona iyi bakıp, onu iyi işleyebilirsek, karşılığını toprak bize fazlasıyla verecektir. Elimizde Tokat'ın en büyük ovası olan Kazova var. Bu bir fırsat. Bu bizim için e, çok büyük bir fırsat. Bunun üstüne basmak istiyorum. Aynı zamanda şeker fabrikası ile beraber gelişmiş olan bir hayvancılık kültürümüz var malum. E, bu mihvalde şehrimizdeki hayvan sayısını artırıp besi organize sanayisini hayata geçirmemiz gerekiyor. Bu olmazsa olmaz. Altyapı olarak bununla beraber e, yem fabrikamız var, kesimhanemiz var. Bunlar da halihazırda bir fırsat ama çalıştırmak gerekiyor tabii. E, besicilerimizle geçmiş yıllarda bölgemizin e, odak noktamız olan günlere geri döneceği ümidindeyim. Hayvan pazarının fizik şartları malum, onu geliştirmemiz gerekiyor e, bu mihvalde. Şehrimizde bulunan ve dışarıdan gelebilecek genç girişimcilerimizi destekleyen bir Ar-Ge merkezi projemize yazılı beyan ettik zaten. Buna bizzat katılıp altyapı ve üst yapı kolun, e, konularında engelleyen değil, destek olan bir e, anlayışla girişimcilerimizle birlikte olacağız. Bu noktada ortaya çıkacak ortalama on on beş kişinin çalışacağı KOBİ'lerimizin gelişmesine yardımcı olacağız. E, bu sayıyı artırmayı hedefliyoruz. E, gene bu mihvalde belediye bünyesinde geçmişte yapılan ve başarı elde edilen meslek edinme kurslarını da tekrar canlandıracağız.
Evet.
Evet, Sayın Ural, e, muhalefet partisi olarak seçime gireceksiniz. Kazandığınız takdirde hizmet noktasında sıkıntı yaşayacağınızı düşünüyor musunuz?
Şimdi yerel yönetim bütçeleri nüfus sayısına göre belirleniyor. Bu noktada sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Planladığımız projeler gerçekleşecek olan nüfus artışı sayesinde gelirimizi de artıracaktır. Üreten ve üreticiyi destekleyen gelir kaynaklarımız da çeşitleneceğini düşünüyorum. Derdimiz Turhal olduğu için yapacağımız çalışmalarda hükümet muhalefet ayrımı olmayacak. Tüm projelerimizde herkes tarafından kabul göreceğine inanıyorum. Kazandığımız zaman yani parti rozetimizi üstümüze göremeyeceksiniz.
Evet.
Partili partisiz seçim ayrım yapmadan derdimizin sadece Turhal olduğu bir anlayış olacak. Bunu da Allah nasip ederse göstereceğiz.
İnşallah. Evet, Sayın Ural, e, son olarak söylemek istediğiniz herhangi bir konu var mı? Tur, Turhal halkına.
Hayalimiz, hayalimiz şu Süleyman Bey, nüfusu yüz binin üzerinde olan, deprem riskine hazırlanmış, üreten, çeşitli dallarda marka ürünleri olan, istihdam sorunlarını çözmüş, fuar alanları, konferans alanları, mesire alanları, park alanları, kütüphanesi, sineması, spor salonları, e, başarılı olan, spor, spor başarıları olan, ırmağımızı e, doğasının değerlendirildiği ve insanların gözlerinden umut dolu bakışlarının olduğu bir şehir görmek. Hayalim gülen yüzler, gülümseyen simalar, mutlu insanlar ve marka şehir Turhal diyorum.
Teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun bu fırsatı bize verdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Ne demek? Her zaman bekleriz.
Teşekkür ederim. İnşallah.